İfadesinin değeri biliniyor. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Kök 7 eksi kök 3'ün x'inci kuvvetinin sonucuna a diyelim. Aradığımız a değeri. A'yı bulabilmek için her iki eşitliği taraf tarafa çarpalım. Her iki eşitliği taraf tarafa çarpmamızın avantajı, buradaki üslü ifadelerin kuvvetleri aynı olduğu için tabanlar birbiriyle çarpılabilir. Yani kök 7 eksi kök 3 çarpı kök 7 artı kök 3 üzeri x olarak ifadeyi yazabiliriz. Tekrar söylersek üslü ifadelerde üsler aynıysa tabanlar çarpılıp aynı üs altında yazılabilir. Eşitliğin sol tarafı bu şekilde gerçekleşeceğine göre sağ tarafı da a ile 4'ün çarpımı 4a olacaktır. Kök 7 eksi kök 3 ile kök 7 artı kök 3'ün çarpımı 2 kare farkı oluşturur. 2 kare farkı da birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Burada birinci ifade kök 7, kök 7'nin karesi 7 eksi ikinci ifade kök 3 karesi 3 üzeri x olacaktır. Eşittir 4a. 7 eksi 3 4 olduğuna göre 4 üzeri x eşittir 4a olur. Aradığımız a değeri, bunun için a'yı yalnız bırakalım. Eşitliğin her iki tarafını 4'e bölelim. 4'e bölersek 4 üzeri x bölü 4. 4'e bölersek burada a kalacaktır. Bu ifade şıklarda yer almadığı için düzenleyelim. 4'ün kuvveti x, 4'ün kuvveti 1 olduğuna göre tabanlar aynıysa iki üslü ifade birbirine bölünürse üsler çıkartılır. O halde 4 üzeri x eksi 1 eşittir a olacaktır. Aradığımız a değeri olduğuna göre doğru cevap D seçeneğidir.